Düşünsenize, size sadece elektrikli değil, dört tekerlekli değil, aynı zamanda klima ve güneş enerjisiyle donatılmış bir SUV'nin geldiğini söylesem. Ve en şaşırtıcı olanı, fiyatı o kadar düşük ki, gerçekten mi? Diyeceksiniz. Bu, Changli'nin yeni en ucuz elektrikli otomobili. Mini bir SUV gibi görünen, küçük ama güçlü bir araç. Küçük şehirler ve kalabalık yollar için adeta bir sihir. Elektrikli otomobilinin fiyatı sadece 2000 dolar civarında. Bu kadar düşük bir fiyata tüm elektrik pazarını sarstı. Şimdi akla şu soru geliyor. Şirket bu kadar düşük bir fiyata hangi teknolojiyi yerleştirdi? Bu küçük SUV aküsünü güneş paneliyle nasıl şarj ediyor? Peki Çin bunu nasıl başardı? İnanın bana, menzilini, özelliklerini ve pratikliğini duyduğunuzda otomobil pazarının gidişatının değişeceğini hissedeceksiniz. İşte bu videoda tüm sırlarını sizinle paylaşacağız. Ancak videoda ilerlemeden önce bu tür videoları ilk izleyenlerden olmak için lütfen kanala abone olun. Changli'nin bu yeni en ucuz elektrikli 4 tekerlekli SUV'si piyasaya çıktığında, dürüst olmak gerekirse piyasaya çıktığı anda büyük bir sansasyon yarattı. İlk başta insanlar 4 tekerlekli, klimalı ve güneş enerjisiyle çalışan bir elektrikli otomobilin bu kadar düşük bir fiyata bulunabileceğine inanamadılar. Fotoğrafları ve videoları sosyal medyada o kadar hızlı yayıldı ki, gören herkes arkadaşlarını etiketledi. Merhaba, bu doğru mu? Biri çocuklara yönelik bir oyuncak arabaya benzediğini söylerken, biri de küçük kasaba ve köyler için mükemmel olduğunu söyledi. Otomobil gruplarında şirketin bu kadar ucuz bir araba için neleri kısıp neleri feda ettiği konusunda bir tartışma başladı. Ancak gerçek özellikleri ortaya çıktığında birçok kişi sıradan bir insanın ihtiyaç duyduğu her şeye sahip olmasına şaşırdı. Ve evet, videoları viral olur olmaz birçok ülkeden insanlar Changli'yi Google'da aramaya başladı. Yani markanın kimliği bir gecede küreselleşti. İnsanlar sadece fiyatına değil, aynı zamanda şirketin bu kadar kompakt ve sade bir otomobile, pahalı elektrikli araçlarda sıklıkla bulunan güneş enerjisiyle şarj ve klima gibi özellikleri de eklemesine şaşırdı. Şimdi, başlı başına oldukça ilgi çekici olan tasarımı ve üretim kalitesinden bahsedelim. İlk bakışta mini bir SUV gibi görünüyor. Küçük boyutlu ama şıklıktan ödün vermiyor. Uzunluğu sayesinde şehrin kalabalık sokaklarında sürmek çocuk oyuncağı. Üstelik 4 kişi rahatça oturabiliyor. 4 tekerleği sayesinde. 3 tekerlekli ucuz elektrikli araçlardan çok daha iyi. Dengeli ve dengeli bir sürüş sağlıyor. Yüksek oturma pozisyonu sayesinde sürücü yolu net bir şekilde görebiliyor. Bu da sürüşü daha da kolaylaştırıyor. Gövdesi plastik değil, metalden yapılmış. Bu da küçük çarpışmalarda bile çok fazla hasar almadığı anlamına geliyor. Bu da onu dayanıklı kılıyor. Evet, ağır bir SUV kadar güçlü olmadığı da doğru. Ancak fiyatına göre üretim kalitesi gerçekten harika.
Farlarının, stop lambalarının ve yan aynalarının tasarımı sade ama işlevsel. Yani hem güzel görünüyor hem de iyi çalışıyor. Üstelik kompakt tasarımı, dar alanlara bile park edilebilmesini sağlayarak park etme zahmetini ortadan kaldırıyor. En önemlisi, Changli'nin SUV hissiyatı vermek için mini tavan rayları. Biraz daha yüksek yerden yükseklik ve araca daha premium bir görünüm kazandıran renk seçenekleri gibi küçük detaylara dikkat etmiş olması. Gösterge panelinin tasarımı oldukça sade tutulmuş. Ancak içeride otururken oyuncak bir arabada olduğunuzu hissetmiyorsunuz. Günlük sürüş için gerekli temel kontrollere ve konfora sahip oluyorsunuz. Changli, tasarımda öyle bir denge kurmuş ki sadece sevimli ve şık görünmekle kalmıyor. Aynı zamanda pratikte. Bu yüzden piyasaya çıktığı andan itibaren insanların gözleri ona çevrildi ve sosyal medyadan haberlere kadar her yerde konuşulmaya başlandı. Elektrikli motor ve batarya özellikleri. Changli'nin bu en ucuz Autos Electrico 4 tekerlekli SUV'sinin kalbi ve beyni hakkında konuşacak olursak, o da elektrik motoru ve batarya sistemidir. Bakın, herhangi bir elektrikli araçta motor ve batarya, aracın ne kadar hızlı gideceğini, ne kadar yol kat edeceğini ve ne kadar dayanacağını belirleyen unsurlardır. Changli'nin araca yerleştirdiği elektrik motoru çok büyük ve ağır değil, kompakt ve verimli. Gücü o kadar fazla ki, saatte 30-40 kilometre hıza rahatlıkla ulaşabiliyor. Bu da şehir içinde ve küçük kasabalarda hareket etmek için mükemmel. Şimdi biri çıkıp ne kadar yavaş diyecektir. Yani bu araba yarış pistleri için değil, işe gidip gelmek, çocukları okula bırakmak veya pazarda dolaşmak gibi günlük küçük işler için tasarlanmış. Şimdi bataryadan bahsedelim. Günümüzde çoğu elektrikli araçta kullanılan lityum iyon batarya teknolojisine sahip. Bu teknoloji, hızlı şarj, sorunsuz güç iletimi ve uzun ömür gibi özellikleriyle öne çıkıyor. Changli, yaklaşık 3 ila 4 kV kapasiteli bir bataryaya sahip ve bu da tek bir şarjla yaklaşık 50 ila 70 kilometre menzil sağlıyor. Evet, bu menzil sürüş tarzına, ağırlığa ve hava durumuna da bağlı. Ancak normal kullanımda bu menzile kolayca ulaşılabiliyor. Şarj süresinden bahsetmişken, bu pil evdeki normal 220V prizden yaklaşık 6 ila 8 saatte tamamen şarj oluyor. Yani gece prize taktığınızda sabah hazır oluyor. Ama asıl eğlence güneş enerjisiyle şarj özelliğinde. Çatısına monte edilen güneş paneli, gün boyunca güneş ışığıyla aküyü şarj etmeye devam ediyor. Şimdi bu panelin tüm aküyü şarj edip edemeyeceğini merak ediyor insan. Yani cevap hayır. Tüm aküyü güneş enerjisiyle şarj etmek zor olsa da menzilinizi 8 ila 10 kilo bariller artırır. Üstelik elektrik faturası ödemeden. Yani aracınızı gün içinde dışarıda park ederseniz, güneş ışığı aracınızı ücretsiz olarak şarj eder. Bu güneş paneli. Özellikle gün içinde kısa mesafeli kısa yolculuklar yapanlar için oldukça faydalıdır. Diyelim ki günde sadece 20-25 kilometre yol yapıyorsunuz. Çoğu zaman evde şarj etmenize bile gerek kalmayacak. Ve evet, bu aynı zamanda pilin şarjının daha uzun süre dayanması ve ömrünün artması anlamına geliyor. Dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta da Changli'nin pilinin çıkarılabilir olmasıdır. Bunun avantajı, evinizde şarj istasyonu yoksa pili çıkarıp evde şarj edebilmenizdir. Bu özellik, küçük daireleri ve sıkışık park alanları olanlar için pastanın üzerindeki krema gibidir. Günlük kullanımdan bahsedecek olursak, bu pil ve motor kombinasyonu yeterlidir. Ne otoyolda 100 kilometre yol kat etmek, ne de ağır yük taşımak için tasarlanmış. Economic, konforlu ve çevre dostu bir sürüş için tasarlanmış. Dürüst olmak gerekirse, bu SUV'nin fiyatı göz önüne alındığında, bu batarya ve motor düzeni parasının tam karşılığını veriyor. Güvenlik ve dayanıklılık. Changli'nin bu en ucuz Autos Electrico 4 tekerlekli SUV'sinin güvenliği ve dayanıklılığından bahsedecek olursak, öncelikle şunu kabul etmek gerekir ki, bu kadar ucuz bir araçta pahalı SUV'lerin üst düzey güvenlik özelliklerini bulamazsınız. Ancak bu, güvenliğin göz ardı edildiği anlamına gelmez. Gövde yapısı metalden yapılmış olduğundan, plastik gövdeli ucuz elektrikli araçlardan daha güçlüdür. Küçük bir çarpışma veya çizilmede kolayca hasar görebilir. Ancak frenleme korkusu daha azdır. Fren sistemi de basit ama güvenilirdir. Önde disk frenler ve arkada kampana frenler bulunuyor ve bu sayede şehir içi hız limitlerinde aracı rahatça durdurabiliyor. Bunun dışında aydınlatma sistemi de oldukça iyi. Geceleri net görüş sağlayan LED farlar, stop lambaları ve sinyal lambaları. Diğer sürücüler de aracınızın hareketlerinin farkındadır. Evet, hava yastığı gibi özellikleri yok. Ancak kompakt hızı ve hafifliği onu yine de yüksek hızlı kazalardan uzak tutuyor. Dayanıklılık açısından ise Changli, aracı daha uzun ömürlü hale getirmiş. Motor VAQ, düşük bakımla bile yıllarca çalışabilecek şekilde tasarlanmıştır. Gövdesi, yağmur, güneş ve tozdan korumak için kaplanmıştır. Böylece çabuk paslanmaz. Normal kullanımda ve aşırı yükleme yapılmadan uzun yıllar kullanılabilir. Şimdi, bu aracın en büyük avantajı olan şarj seçeneklerinden ve işletme maliyetinden bahsedelim. Öncelikle evde şarj etme özelliği. Normal bir 220V prizden şarj edebilirsiniz.
Gece şarja takın. Sabah uyandığınızda pil tamamen şarj olacaktır. Şarj süresi yaklaşık 6 ila 8 saattir. Bu da küçük elektrikli araçlar için oldukça normaldir. Bir diğer seçenek ise güneş enerjisiyle şarj özelliği. Çatıya monte edilen güneş paneli, gün boyunca güneş ışığından aküye sürekli güç sağlayarak menzilinizi biraz artırır ve tekrar tekrar şarj etmenize gerek kalmaz. Güneş ışığının bol olduğu bir bölgede yaşıyorsanız, bu özellik elektrik faturanızı daha da düşürür. Halka açık şarjdan bahsetmişken, bu araç yüksek güçlü bir hızlı şarj cihazına ihtiyaç duymuyor. Alışveriş merkezlerine veya ofis otoparklarına kurulan şarj istasyonları dahil olmak üzere herhangi bir temel elektrikli araç şarj istasyonu onu şarj edebilir. Küçük bataryası sayesinde şarj işlemi kolay ve ucuzdur ve şimdi asıl çığır açan şey işletme maliyetidir. Benzinli bir araç kullanıyorsanız 1 kilometrenin maliyeti kolayca 7-10 rupiye ulaşıyor. Ancak Changli'nin bu elektrikli SUV'sinde bu maliyet kilometre başına yalnızca 0,7 rupi ile 1 rupi arasında. Bu da elektrik tarifesine ve güneş enerjisiyle şarj kullanımına bağlı. Bu, aylık 4000-5000 rupi. Benzin faturanızın burada 400-500 rupiye ödeneceği anlamına geliyor. Üstelik yağ değişimi, motor bakımı ve diğer benzinli motor masraflarından tamamen muafsınız. Güvenlik açısından bu araç fiyatına ve kullanımına göre makul ve güvenilir. Şarj ve işletme maliyeti açısından herhangi bir benzinli veya dizel arabadan çok daha ucuz ve kullanışlıdır. Bu nedenle birçok kişi onu sadece ekonomik olması için değil, aynı zamanda günlük konfor ve tasarruf için de satın almak ister. Fiyat ve paranın karşılığı. Fiyat ve fiyat performans açısından bakıldığında, Changli'nin bu en ucuz Otos Electrico SUV'si gerçekten mucizevi bir fırsat gibi görünüyor. Electrically, klimalı, tepesinde güneş enerjisiyle çalışan bir dört tekerlekli araç düşünün. Üstelik fiyatı birçok ülkede iyi bir motosikletle aynı. Diğer markalar elektrikli SUV'leri için milyonlarca rupi talep ederken, Changli bu aracı o kadar uygun bir fiyat aralığında piyasaya sürdü ki, düşük ve orta gelirli kişiler bile kolayca satın alabilir. Özellikler listesine baktığınızda, günlük sürüş için gereken tüm temel özelliklere sahip olduğunu görürsünüz. Rahat koltuklar, yüksek oturma pozisyonu, sade ama işlevsel gösterge paneli, LED farlar, güvenilir fren sistemi ve en önemlisi düşük işletme maliyeti. Şimdi, onu herhangi bir küçük elektrikli arabayla karşılaştırırsanız, ya bundan daha pahalı olacak ya da özellikler açısından geride kalacaktır. İşte bu yüzden ona parasının karşılığını veren etiketini takmak kesinlikle doğru. Şimdi hedef pazarı ve müşteri kitlesinden bahsedelim. Changli. Bu arabayı büyük bir araba almaya gücü yetmeyen ancak yine de konforlu ve modern bir araç isteyen kişileri düşünerek tasarladı.
Trafiğin az ve park alanlarının sınırlı olduğu küçük şehir ve kasabalarda yaşayanlar için bu araç tam bir nimet. Bu araç, özellikle benzin ve dizelin pahalı olduğu ve şarj maliyetinin düşürülmesinin önemli olduğu köylerde de rahatlıkla kullanılabilir. Ayrıca teslimat hizmeti verenler için de mükemmeldir. Diyelim ki biri küçük paketler veya market alışverişi yapıyor. Bu araba daha az maliyetle daha fazla iş yapabiliyor. Dört tekerleği ve kapalı gövdesi sayesinde yağmurda bile eşyalarınız güvende kalıyor. Kliması ise yazın sürüşü kolaylaştırıyor. Kişisel kullanımdan bahsetmişken, bu araç günlük sadece 10 ila 20 kilometre yol kat eden öğrenciler, emekliler veya ev hanımları için mükemmel bir seçimdir. Düşük bakım maliyeti, kolay şarj ve kompakt boyutuyla pratik bir seçenektir. Changli, onu lüks bir marka olarak değil, günlük işlere eşlik edebilecek güvenilir ve uygun fiyatlı bir yol arkadaşı olarak konumlandırdı. Bu nedenle bu otomobil sadece düşük maliyetli bir araç değil, aynı zamanda alt ve orta sınıfın hem bütçesini hem de ihtiyaçlarını karşılayan bir çözüm. Changli'nin en ucuz otomobilleri piyasaya sürüldüğünde küresel tepkiler ve gelecek planları. Electrico 4 tekerlekli SUV dünyaya tanıtıldı. Sadece yerel pazarda değil, uluslararası alanda da büyük ilgi gördü. Videoları TikTok, YouTube ve Facebook gibi sosyal medya platformlarında viral oldu. Otomotiv uzmanları bunu yılın en şaşırtıcı elektrikli araç lansmanı olarak nitelendirdi. Çünkü kimse bu kadar düşük bir fiyata adaş, klima, güneş enerjisiyle şarj ve dört tekerlekli bir araç vermeyi düşünmemişti. Birçok YouTuber, kutu açılışı ve test sürüşü videoları çekerek yüksek hızlı bir araç olmasa da kısa mesafeli yolculuklar için harika olduğunu söyledi. Reddit ve otomotiv forumlarında da insanlar bu konu hakkında tartışıyordu. Bazıları bunun geleceğin uygun fiyatlı ulaşımı olduğunu düşünürken, bazıları da gerçek olamayacak kadar iyi bir anlaşma olduğunu söyledi. Ancak herkesin hemfikir olduğu bir şey vardı: Changli, elektrikli araçların sadece zenginler için değil, sıradan insanlar için de uygun olduğunu kanıtladı. Şimdi akla gelen soru şu: gelecek planı ne? Bu araç şu anda ağırlıklı olarak Çin'de ve sınırlı sayıda pazarda satılıyor. Ancak şirket yetkililerine göre Changli, önümüzdeki yıllarda özellikle benzinin pahalı olduğu ve insanların uygun fiyatlı elektrikli seçenekler aradığı Asya, Afrika ve Güney Amerika ülkelerinde daha iyi bir versiyonla uluslararası pazara sunmaya hazırlanıyor. Bu araç uluslararası güvenlik ve kalite sertifikalarını geçerse Avrupa ve Orta Doğu'ya da gönderilebilir. Elektrikli araç pazarına gelişinin etkisi çok büyük olabilir.
Bakın, bugün Tesla, BYD, Tata ve MG gibi büyük markalar elektrikli araç segmentine hakim. Ancak araçları orta ve alt gelir grubundaki insanların erişemeyeceği bir seviyede. Changli, diğer şirketlerin muhtemelen göz ardı ettiği bir boşluğu, yani ultra uygun fiyatlı elektrikli araç segmentini yakaladı. Bu model popülerleşirse, diğer şirketler de fiyatlarını düşürmek veya benzer düşük maliyetli modeller piyasaya sürmek zorunda kalacak. Bu durum, Çinli akıllı telefon markalarının gelip tüm oyunu değiştirdiği mobil sektöründe yaşananlara benzer olabilir. Tesla ve BYD gibi şirketler için bu farklı bir tehdit. Çünkü iş modelleri üst düzey ve orta segmente dayanıyor. Düşük maliyetli elektrikli araçlara olan ilgi artarsa, özellikle alım gücünün düşük olduğu ülkelerde pazardaki büyümeleri yavaşlayabilir. Hindistan gibi fiyat hassasiyeti yüksek pazarlarda elektrikli araç satan Tata ve MG gibi şirketler de bu tür ucuz modellerle rekabet etmek zorunda kalacak. Changli'nin bu küçük SUV'si sadece bir otomobil değil, aynı zamanda uygun fiyatlı bir elektrikli araç devriminin başlangıcı olabilir. Şirket doğru pazarlama ve dağıtım stratejisini benimserse, bu araç şimdiye kadar kendi elektrikli araçlarını alabileceklerini bile düşünmeyen milyonlarca insana ulaşabilir. Ve işte tam da bu noktada büyük otomobil şirketleri artık oyunun sadece teknolojiyle ilgili olmadığını, aynı zamanda fiyat ve erişimle de ilgili olduğunu anlayacak. Changli'nin bu en ucuz Autos Electrico 4 tekerlekli SUV'sini diğer ucuz elektrikli araçlardan ayıran bir özellik varsa, o da tavanına monte edilmiş güneş panelidir. İlk bakışta sadece siyah bir panel gibi görünse de performansı gerçekten harika. Bu panel gün boyunca güneş ışığını emer, elektriğe dönüştürür ve doğrudan aküyü şarj etmeye başlar. Şimdi biri çıkıp, "Kardeşim, bu panel tüm aküyü şarj ediyor mu?" diyecektir. Yani gerçek şu ki, tüm aküyü şarj etmeyebilir. Ancak iyi bir güneş ışığı varsa, menzilinize günlük 8 ila 10 kilometre ekleyebilir. Düşünsenize, bu 8 ila 10 kilometre. Elektriğe tek kuruş harcamadan bedavaya ekleniyor. Bu özellik, özellikle gün içinde arabasını dışarıda park edenler için oldukça kullanışlı. Diyelim ki ofise gittiniz. Arabanız güneşte park edilmişti ve akşam döndüğünüzde aküye biraz daha şarj eklenmiş olurdu. Bu, özellikle günlük sürüşünüz 20-25 kilometre civarındaysa, çoğu zaman evde şarj etmenize bile gerek kalmayacağı anlamına gelir. Ve şunu unutmayın, aküyü şarj cihazına ne kadar az bağlarsanız ömrü o kadar uzun olur. Yani bu güneş paneli sadece elektrik faturasından tasarruf etmekle kalmaz. Aynı zamanda akünün sağlığını da korur. Daha geniş bir açıdan bakıldığında bu özellik benzin ve dizelden tamamen kurtulma yolunda atılmış bir adımdır.
Şimdi düşünün, benzin istasyonuna gitme zahmeti bitti. Pahalı yakıt fiyatlarının endişesi bitti ve ADS'leri üstelik arabanız güneşten şarj olarak cebinizden para kazanıyor. Bu, özellikle elektriğin pahalı veya şarj istasyonlarının az olduğu bölgelerde oyunun kurallarını değiştirebilir. Şimdi videonun en ilginç kısmına. Size bir sorumuz var. Bir motosikletin cebinde taşınabilecek kadar ucuz, güneş enerjisiyle kendi kendini şarj eden, hatta kliması olan ve işletme maliyeti benzinden kat kat daha düşük bir aracınız olduğunu hayal edin. Bunu satın almak ister miydiniz? Sizce otomotiv endüstrisinin gerçek geleceği bu mu? Cevabınız evetse, yorumlarda bu aracı hangi renkte istediğinizi belirtin. Eğer böylesine ucuz bir araçta bir şeyin eksik olacağını düşünüyorsanız, onu da belirtin. Belki fikriniz Changli'ye ulaşır. Ve evet, videoya geçmeden önce, hatta video bitmeden önce demeliyim. Önemli bir şey var. Bu tür eğlenceli ve bilgilendirici videoları ilk siz izlemek için kanala abone olun. Bir dahaki sefere hayatınızı değiştirebilecek başka bir teknolojiyle daha karşınızda olacağız.